Kahrolsun şeriat mı dedin? O zaman şimdi iyi dinle, şeriat neymiş, sana ayet ayet anlatayım. Allah, adaleti emretti. Nahl suresi doksan ayet. Adalet mi kahrolsun? Allah, anne babaya iyiliği emretti. İsra suresi yirmi üç ayet. Anne baba mı kahrolsun? Allah, iyiliği emretti. Ali İmran suresi yüz dördüncü ayet. İyilik mi kahrolsun? Allah, zinaya yaklaşmamayı emretti. İsra suresi otuz ikinci ayet. Ahlak mı kahrolsun? Yetimin malına el sürmeyin. En'am suresi yüz elli iki ayet. Yetimi korumak mı kahrolsun? Akitleri yerine getirin. Çünkü akitler sorumluluktur. Maide suresi birinci ayet. Sözünde durmak mı kahrolsun? Allah alışverişi helal, faizi haram kıldı. Bakara suresi iki yüz yetmiş beş ayet. Emek kutsal, faiz haram diyen sistem mi kahrolsun? Birbirinizi arkanızdan çekiştirmeyin. Hanginiz ölü kardeşinin etini yemek ister? Hucurat suresi on ikinci ayet. İnsan onurunu koruyan bu ilke mi kahrolsun? Birbirinizin mallarını haksız yollarla yemeyin. Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayet. Haram kazanca karşı çıkan düzen mi kahrolsun? Emaneti ehline verin, adaletle hükmedin. Nisa dört bölü elli sekiz, liyakat mi kahrolsun? Kullarıma söyle, en güzel sözü söylesinler. İsra suresi elli üçüncü ayet. Güzel konuşmak mı kahrolsun? Kahrolsun şeriat, diyorsan, ya bilmiyorsun ya da zulmü savunuyorsun. Kahrolması gereken şeriat değil, insanlığı ezen sistemlerdir. Şeriat, Allah'ın adalet nizamıdır. Kulun kula kul olmasına karşı çıkan Allah'ın sistemidir.